Mustafa abi tebrik ederim. Aldık. Aldık en sonunda koca koca balığı.
Değil mi?
Evet film.
Seçtim Wine.
<laughs> Sesli oyun. <laughs> Koçum benim.
Nefes alışını da çek.
Evet, balığın büyüklüğünü görmek için şöyle elimi koyuyorum yanına. Prenses rapalayla tutuldu bu. Yaklaşık kaç kilo Mustafa abi?
Prenses yeşil. Prenses yeşil. üç kilonun üzerinde.
üç kilonun üzerinde.
dört.
üç dört kilo falan gelir yaklaşık.
Bir dakika. dört.
Nerede çektik? Pırasalı, Adrasan, Adrasan sahiline yakın adadır burası. Evet. Arkadaşlar sizleri de bekliyoruz.
Balığın oynayışı, balığın oynayışını da çek.
Daha canlı bak, yeni çıkardık. Yarım saat uğraştırdı. Yarım saat uğraştık çekene kadar.
Haydi alalım.
Yordun bizi lan.
Ay aslanım be. Kurtarmış zaten kendini.
Hey maşallah be. Misine var üstünde. Misine var üstünde.
Ulan cinayet ya orada.
Evet. Tebrik ederiz Mustafa abi.
Ben tebrik ederim Wayne.
Güzel bir av oldu.
Ben teknik direktörüm. Futbolu sen oynuyorsun.
<laughs>
Koyun buraya.
Evet. Ver abi bana da. Şöyle. Ah, şöyle tut bize doğru.
Dur abi şimdi
Evet arkadaşlar. Yaklaşık dört kiloluk bir yazılı orkinos. Adrasan sahilde. Tuzla'nın hemen oralarda. Tuzla Adası'nın hemen oralarda. Tuzla değil.
O değil. Bırak
Pırasalı Adası'nın. Pardon. Böyle sürükledi balık bizi çekene kadar.
Adadan
Adadan açtı böyle. Tuttuğumuz ada şu.
Adadan beş yüz metre. Güneş arkana geliyor yalnız.
Evet, evet. Tamam şey oldu. Koç, koç, koç.
Oh, ah battım ayağına. Tam o. <laughs>
Rapalaya bastım da biraz arkadaşlar. Hop.
Bunu, bunun sekiz dokuz kilonu çektim ben.
Buralarda böyle on kiloya kadar falan şey yapıyor bu.
Zaman zaman yapıyor.
Büyüyor. Evet. Tamam şimdi bas kapat Mustafa.
Basit.
Hadi görüşmek üzere. Bir dahaki avda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
on bir kiloya kadar buralarda yakalanıyor. <clears throat>
Bu yaklaşık altı yedi kilo falan mı?
yedi kilo. Kesin altı var. Altının altında değil. Ne olabilir? Şöyle bakalım.
<laughs>
Evet. Hadi devam. Hadi Abbas.
Evet.
Vakit tamam. Devamını yapalım yahut da gidelim.